Life was good on hot dog stand.
For two bugs with food demands.
Had a last meal one sunny day.
They got caught up and swept away into kitchens where they landed.
We're so hungry and we're stranded.
Finding food is quite a mission. Other bugs are competition. Now just one question.
Geyik mağarasındaki yapışkan kırıntılar. <coughs> Patlamış mısır ister misin? İstemiyorum. Canım istemiyor. Lütfen şehirde dikkatimi dağıtıyorsun. Ay. Geyik mağarası açılmış. P K E I Öcük. Biz burada ne yapacağız? Burası bomboş bir yer. Sen de biliyordun ama çünkü burasını. Ama ben fırsatı kaçırmamak için böyle mi söyleyecektim? Mükemmel hayatta kalmak için fırsatı bu. Oo, bakın orada ne varmış. Aa, Dik mağarası. Milyonun aydınlatmış. Açılmış. Üstelik içi yemek dolu. Hemen Margaret'ıma haber vermeliyim. Aa, yardım et böcük. Aa, biliyorum bunu söyleme sırası da ben çok açım çok. Demek yiyecek. Çatlak Margaret. Ama Margaret'ciğim bunu fırsatın en iyi büyük olmak için teklif etti bu. Saklanırım. Şuradakinin eli kesin burtuyor. Aha! Karşında gördüğün en büyük fırsatını göreceksin. Burası bomboş bir yer. Ne bomboşu? Aa, milyonu almış. Peki neden sen almadın? Ama onu ben zaten e, bu da duruyordu. Ee, e, hı, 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 hı. Ne?
Aha! Böcük ne yapıyorsun sen? Oo! Aha! Size gördüğüm en iyi oraya saklandığınız kişi de o yüzden mi? Böcek ne yaşıyor? Aa! <laughs> Ama bunu zaten o yüzden öyle. Burası mutfak. Geldiğimiz kadar öyle. Yaşa. Sana geldim en iyi bir yiyecek. Aa, e, zaten elindeki de. Oh, nasıl geldi o? Elindeki mi? Bunu gördüm. Bu abi çilemez en iyi gibisi. Hadi. <laughs> Ama iki tanesi. Ee, nasıl olur zaten? Nasıl? Nasıl? Aa, evet. O yüzden yiyecek ki. Ama bugün hadi böcek. İkinci kırıntıyı al. Ee, zaten öyle olacaktı. Aa, geliyor çabuk saklanın. Aa. Ee, sana gördüğün en büyük bir fırsatı görecek ama yine yok. Yine bugün zafer öyle ama ben bilmem ki az önce burada duruyordu. Ee. <clears throat> Ee. Ee. Ay. Ee. Aa, yine aynı siz. İşte buradasınız. Eyvah. Zaten bak elektriğe değiyor. Bak. Ay! Demek hani bugün en iyi yiyeceklerin en iyi postası. Aa, çok güzel. Ay, ay, ama yaşasın. Ee, ee, ee. Aa, iki tane kırıntı. Nasıl oldu bu? Ee, ya üç tane oldu ama. E peki bunu nasıl yapacağız? Bildiğiniz böyle bakın. En iyi özellik noktası da bakın. Böyle gibiler. Öyle, e, duydum ama bakın. Kimsenin eli tercih çünkü odunmamıştır. Odun tabii ki de. Odun ama bugün neden? O yüzden odunlu. Hem odun taşıyanlar herkesin orada. Ne odun taşımaktadır, ne çamlak. Yani bu kırıntıların özellikle dokunaraktadır. Hem de o kadardır. Ama ne saçma sapan şeyler söylüyorsun. Bunu yediğimiz için zaten çünkü yiyecekleri en iyi. Size kanıtlatayım. Aa!
Evet, yiyecekler gitti. Nasıl oldu bu? Ee, bunu aynı yatakla nasıl yaptın? Ben bilmiyordum. Ama bu defa zaten öyle. Ee, aa! Çabuk. Ah! Olamaz. Ah! Ya yiyecekler. Demek ki o yüzden öyle. Aa, peki yiyeceği bana ama ayırmanın en iyi doğrusu da kadarcık. Yine geliyor. Aa! Yaşasın. Bak, eğer gülmüş olduğunu kesin. Margaret duyacak. İşte buradalar kırıntı. Aa, gene Margaret'ı söylemeyi onu zaten ben bilmeyecek. Ama iki tane oldu zaten, bir sürü olma. Gerçekten bir sürü olabilir. Ama onu bana ama ben kendime nasıl ayıracağım? Çünkü senin tercihin edilmesi bu zaten. Emri çünkü bu hayatın en iyi. Bak, iki parça en iyi kırıntısı da bu yüzden bu. Bak ben bunu nasıl bileceğim? Gene geliyor. Yine geliyor. Aa, bakın. Oh, oh, oh. Allah! Allah! Her şey yerle bir oldu. Bak. Aa, geliyor, geliyor. Çabuk topla. Aa, aa. Alamadım. Bak, benim en sevdiğim kırıntı. Bak. Aa, bak. İşte bu dünyanın en iyi noktası. Ee, bir içindeki yiyecekler doldu. O kadarcık öyle değil. Aa, olamaz, olamaz. Hayır.
Hayır, yiyecekler yok. Ama ben sana ayırayım. Bugün misafir berberliğin de böyle oluyor. İşte bak. Aa, yine geliyor. Aa, şimdi bakalım yandınız. Aa, yiyeceklerin en iyi noktasının en özelliği bakalım ne sayı çıkacak. Evin hadi. Oh. Sosisli tezgah evimiz. Aa, bunlar ama bunlar benim kopya Jalis, benim de Çinko. Ve onları durdurmamız lazım çabuk. Durun. Zaten yiyeceklerin en noktası da o kadarcık. Öyle güzeldi çünkü. Öyle. Öyle. Ama gerçekten yiyeceklerimiz öldürür. Ama nokta koymanız lazım. Aman ne güzel nokta koyuluyor. Her şey de koyuluyor. Bizim yiyecekler. Ama kavga etmeyin. O zaten zarar. Ee, ne fazlalıktan öyle şey yapardı. Artık o kadarcık çok güzeldir. Öyle. Demek ki öyle. Artık yiyecekleri en iyi sayısı da bu kadar. Jack. Ah, yiyecekler gidiyor artık. Ee, ee, ee. Ah, gitti. Artık bu kadar. E, çok iyi. Nasıl olabilir? Aa, bir yiyeceklerin en iyi noktasından o kadarcık çok güzel. Hem de iki de.